Evet, şimdi de buraya spot ışıklar oluşturacağız. Bunun için buradan kontrol tuşuna basmak suretiyle Circle'ı seçiyorum. Circle'ı seçtikten sonra arkadaşlar buradan şu bölgeye, orta noktaya denk gelecek şekilde buraya bir circle oluşturacağım. Circle'ı oluşturduk. Hatırlayacağınız gibi 3D Max'te böyle herhangi bir nesneyi oluşturduğumuzda ondan sonraki parametrelerini kullanabiliyordu. Mesela burada bir çizgiyle rectangle oluşturmuştuk ve bunu hatırlayabileceğiniz gibi ne yapmıştık? Enable in Viewport ve Renderer'da moduna geçmiştik. Bu seçenekleri check etmiştik. Bu nedenle bu nesneyi eklediğimizde, yani çember nesnesini eklediğimizde de aynı işlemi gerçekleştirdi. Burada yapmamız gereken şey arkadaşlar, burada ikinci seçeneği Rectangular seçeneğini kullanacağım. Orbit'le de döndüreyim. Buraya bir spot ışığının etkisini oluşturmak adına şöyle yüksekliğini bunu düşürelim. Rectangular dediğim gibi seçtim. Burayı 1.5 gibi bir değer yaptım. Yarıçapı bunu 1 gibi yapalım. Yeterli. Hatta o da 1.5 olsun. Ardından bu nesnenin yarıçapını 5 gibi bir değer yaptım. Şimdi bunları yaptıktan sonra arkadaşlar buna krom materyali atacağız. Aynı zamanda bu nesnenin yine taban kısmı olacak. Taban kısımda ışık kaynağı olarak yansıyacak. Bu nedenle bu oluşturduğum nesneden sağ tıklayıp bir klon alıyorum. Nesne seçiliyken buradan clone dedim ve copy diyelim. Bir nesne daha alalım bundan. Ardından bu nesnede ise dediğim gibi render in viewport ve render seçeneklerini kapatarak bu nesneyi sadece bir çember haline getirdim. Şimdi nesneyi sağ tıklayıp buradan Convert Editable Poly dediğimizde bu şekilde tabanı kapalı bir çember olacak. Ardından bu oluşturulan nesneyi Align aracıyla ilgili diğer nesneyi seçerek hizalatacağız. Bunu hizalatırken zaten X, Y aksında hizalama işlemi yapmış. Bunu Z aksına seçiyorum. Minimum, maksimum gibi bir seçenek ya da tam tersini seçip buradan Apply OK diyelim. Hatta bunun rengini de değiştirelim ki belirgin olsun arkadaşlar. Beyaz gibi bir renk yaptım. Şimdi şöyle orbitle döndürdüğüm zaman, tabi bunun bir de yönlerini de doğru seçmekte fayda var arkadaşlar. Özellikle materyal attığımızda sıkıntı yaşamayalım diye. Bu nesneyi alt yüzeyini seçeceğiz.
Bunu alt yüzeyini seçtikten sonra Modify'dan buna Normal Modifier'i atalım. Evet. Yani yüzey bu şekilde aşağı doğru bakacak. Gördüğünüz gibi karanlık kısmı yukarıda kaldı. Üst görünüşe geçelim. Tekrardan F3 diyorum. Şimdi arkadaşlar bu oluşturduğumuz Ctrl Z işlemi, son işlemi geri alalım. Farkına varmadan taşıma işlemi gerçekleştirdik. Bu seçtiğimiz nesneyi aynı zamanda F3'e de basayım. Bunu grup haline getireceğiz ama bunun öncesinde buna bir tane İes ışık atayacağız. İes ışık atayarak arkadaşlar bunu spot ışık gibi davranmasını sağlayacağız. Bunun için de bir tane İes ışığım var. Bundan önce İes ışığı kullanabilmemiz için bu çemberin içerisinde veyahut da ilgili noktanın içerisinde bir tane V-ray ışık eklememiz gerekiyor. Bu seçeneğe direkt V-ray toolbar'ın üzerinden erişebilirsiniz. Buraya tıkladıktan sonra ilgili pozisyonu seçiyoruz. Ardından bunun hedef noktası oluyor bu. Şu anda tabii plan görünüşte yaptığımız için biraz çelişkili oldu. Şu şekilde bir ışık yerleştirdik. Yan görünüşten baktığımızda şu şekilde ışığın hedef noktasını görüyoruz. Tabii ışığın hedef noktası burada aşağı doğru gelecek. Hedef noktasını seçip bu şekilde aşağı doğru taşıyoruz. Snaplarımız açık olduğu için belli noktalardan kilitleniyor arkadaşlar. Şimdi bu şekilde düşey noktaya getirdik. Ancak biz burada V-Ray'in kendi ışıklarını değil de her fabrika üreticisi, spot üreticisi veya da ışık üreticisinin ürettiği standart değerlere haiz veyahut da etkilere haiz spot ışıkları veyahut da ışık kaynakları oluyor. İşte bu tür ışık kaynakları için kullanabileceğimiz İes ışıklar var. Bunları Google'dan yazdığınızda İes ışıklar diye bunları bulup indirebilirsiniz. Hatta üreticiler bazen bunu internet sitelerinde paylaşıyor kullanılmak üzere. Böyle bir ışığı seçtikten sonra hatırlayacağınız gibi bunu V-ray İes olarak seçtik. Şimdi Modify'e geçelim. Buradaki V-ray İes ışığın dışında başka bir ışık seçeceğiz. Mesela burada İes File yazıyor. Bu None butonuna tıkladığımızda ilgili ışık kaynağının nerede olacağını buradan seçip ekleyebiliriz. Ben İes ışıklar diye bir tane klasör açtım. 19 nolu İes ışığı açıp buradan ekleyebiliriz arkadaşlar. Bunu ekledikten sonra artık buradaki ışık kaynağımız V-ray İes ışık değil de eklediğimiz 19 nolu İes ışığın etkisinde oluşacaktır. Şimdi üst görünüşe geçiyorum.
Üst görünüşe geçtikten sonra arkadaşlar buradan taşıma ve çoğaltma noktasında biraz sıkıntılarımız oluşacak. Bunu önlemek adına buradaki nesnelerin hepsini seçeceğiz ve birleştireceğiz. Bunun için de şöyle seçim seti yapacağız. F3 yapayım. Şu şekilde seçelim. Hatta tek tek gerekirse seçeceğiz. Windows Cross'ini açmak suretiyle sadece bu nesneleri seçip buradan grup diyorum. Burada da spot ışık diyelim. Spot ışık bir grup haline getirdik. Ardından bunun üçünün bir arada hareket etmesini bu şekilde sağlayabiliriz. Şimdi buradan Shift tuşuna basılı tutmak suretiyle bundan bir tane klon alalım. Bir tane instance yapalım arkadaşlar bu ışıkları. Instance yaptığımız için etkileri bu şekilde eşit olacak. Köşelere de birer tane koyalım. Hatta şu şekilde kontrol tuşuyla iki tanesini bir arada seçip bir de karşı tarafa kopyalayalım. Biraz da zoom yapayım. Şöyle aynı hizaya getirmiş olalım. Ardından arkadaşlar yine Shift ile bunun kopyalama işlemini gerçekleştireyim. Instance dedik. Şu şekilde kopyalama işlemini gerçekleştir. Şimdi artık tavanımızın iç kısımlarına bu ışıkları taşıyabiliriz. Bunun için yan görünüşe geçip bu işlemi gerçekleştirebiliriz. Şöyle ki yan görünüşte hepsini seçtikten sonra Y yönünde yukarı doğru taşıyalım. Biraz daha aşağı doğru taşıyacağız. Evet, aşağı yukarı böyle olacak gördüğümüz gibi. Şimdi arkadaşlar tekrar kamera modundan baktığımızda ve sağa tıklayıp Unhide All dediğimizde bu ışıkları görebiliyoruz. Diğer kameramızdan da bakalım. Buradan da bir ufak test render aldığımızda bunun etkisini göreceğiz. Evet, şu anda ışığın etkisi daha belirgin hale geldi. Tabi Expose ayarları çok yüksek şu anda.
Bunlar ileriki aşamalarda bakın şu ışıkların etkisini şu anda ekranda görünüyor. Yalnız buradaki ışıkların aynı zamanda kenarlarını krom materyal eklememiz ve tabanlarına ışık kaynağı etkisi oluşturacak ışık materyali eklememiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi buradaki tepedeki ışık kaynağımız da aktif hale geldi. Yani burayı bir büro olarak düşündüğünüzde gayet etkili bir ışık oldu. Aydınlatma değeri de gayet iyi görünüyor.